Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün Granny oynayacağız. Çünkü niye biliyor musunuz? Yorumların çoğunda abi lütfen Granny oyna. Hep bir ağızdan Instagram'dan bile ulaşan oldu şu Granny'yi oyna abi diye falan ama nasıl bir oyun gerçekten bilmiyorum. beş dolar gibi bir şeydi ücreti de ben bu Granny'nin yani serisi varsa bu ilki olduğunu düşünüyorum. Orada çünkü birkaç tane daha vardı. Escape falan diyordu yani. Oyu, odadan kaçma falan. Aslında bu da odadan kaçma olabilir. Bilemiyorum da siz daha iyi biliyorsunuzdur zaten. Müziği biraz ben kıstım kulaklığımdan. Oyun içinden de kısmam gerekiyor da play dediğimde başlayacak herhalde. Tam anlamadığım için daha basmadım. Şu an birlikte direkt dalacağız oyuna. Neler gelecek başımıza bilmiyorum. Bu arada önceki videoya, bu Backrooms videosuna gerçekten çok güzel like gelmiş. Arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. Yorumlar gelmiş. Oynamamı istediğiniz şeyler varmış. Onları yazmışsınız falan. Yine bu videoda aynı performans bekliyorum sizlerden. Bir de abone olursanız eğer, bakın bu çok önemli. Bildirimleri tüm halinde getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kanalda öyle bir projemiz var. Olur mu olmaz mı? Hani yüz bin kişiden doksan bin kişi bildirim açar mı? Çok zor. Ama dediğim gibi sizin elinizde. Umarım yaparsınız deyip şöyle artık bir başlamak istiyorum, tamam mı arkadaşlar? Müziğin sesi gerçekten yüksek. Tamam, ben buradan kısmıştım, onu geri açayım. Hatta sizin tarafınıza da geri açayım. Yani böyle ideal gibi. Sol tarafta Nightmare diyor. Bu, bunu anlamadım. Extra locks. Extra looks ya da bilemiyorum. Difficult no, ha, zorluk seviyesi normal mi kalsın, hard mı olsun diyor da normal olsun ya. İlk kez oynayacağımız için arkadaşlar. Ya birkaç videoda falan gördüm. Tam şeyini bilmiyorum ama babaanne var ki burada İngilizce yazıyor. Olayı anlatıyor bize. F tuşu. Bak burası önemli abi. Burası önemli. Sessiz ol. She hears everything. Ben bunları bir çevireyim hızlıca. Abi bunun niye Türkçe dil seçeneği yok? İki saattir yazıyorum ya arkadaşlar. İlkinde diyor ki sessiz ol, o her şeyi duyar. İkinci seçenekte eğer yere bir şey düşürürsen ses çıkaracağını aklında tut diyor. Ha tamam. Ayı tuzaklarından kurtulmak için F tuşuna bas, F tuşuna bas. Tamam. O diğer seçenekte yazan yatakların altına veya dolaplara saklan. En iyi deneyim için kulaklık kullan. Ha, kulaklığımız var. Onu bizim şey için diyor yani. Daha böyle hissetmen için. Burada yazanı da şey yaptım arkadaşlar. beş gün var. Bu kadın biraz deli, çılgın biri falan diyor. Ya ne kadar çılgın olabilir bu babaanne mi anneanne mi ne ya zaten. Çok korkacağımı zannetmiyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. E S C to skip, yani E S C'ye basarsan geçecek diyor. Bence E S C'ye basmayalım. Ses biraz kısık kaldı ya da ilerliyor şu an. Eve doğru ilerliyor ama etrafına bakıp duruyor. Niye böyle yapıyor ki? Kanka koşup git işte, orada başlat bizi ya. Git mi desem anlamadım ki. Yani geçse mi, geçse miydik bu ekrana? Heyecan yaratıyor bak. <laughs> Oğlum adamlar hain ya, yemin ederim. Biri var. Biri var, ses aldım ben.
Ya çok korktuğumu söyleyemem. Zaten beni çok korkutacağını da zannetmiyorum arkadaşlar. Sesi aldım ama ayak sesi duydum orada gerçekten diyorum bak. Babaanne o muydu? Sanırım babaanne o zaten kapakta falan oyunun her şeyinde var kardeşim bu. Da kafamıza balyozla vuruyor. Ayıp değil mi yaptığı yani? Bu arada korkma duygumu ben nasıl bastırırım biliyor musunuz arkadaşlar? Genelde boş beleş konuşurum. Korku duygusunu o şekilde bastırırım. Bastırmaya çalışırım daha doğrusu. Burada bir şey var. Flashlight diyor. E tuşuna basınca o çok güzel oldu. Çok güzel oldu. R tuşu, yatağın altına girip çıkıyoruz. Yatağın altına girmemiz gerekecek eğer babaanne buraya gelirse. Leave this house. Tamam. Şunu açayım. Bu arada şey diyeceğim. Ses yapmamamız gerekiyor diye biliyorum. Allah, biri geliyor zannettim. Arkadaşlar çok ses yapıyorum. Burada da bir şey yok. Vazo var. Allahu Ekber. Vazoyu düşürdüm. Bu arada benim karakter saçma sapan bir şey lan. Babaanne birazdan buraya gelebilir ha, ben size diyeyim arkadaşlar. Burası banyo. Banyoda yakalanmayalım ama. Allahu Ekber. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Geliyor. Geliyor, kesin geliyor. Vallahi geldi bak. Ne dedim? Çünkü gerilim sesi verdiler. <laughs> Ödüm koptu. Yatağın altına girince hani bulamıyordu bizi? Yataklarda saklan diyordu ya. beş günün biri gitti. Aa, herhalde her yakalandığımızda gün mü gidiyor? O zaman kesinlikle sessiz olmamız lazım arkadaşlar. E tuşuna basıyoruz. Burayı açıyoruz. Keşfe çıkmam lazım da. Ama bak ben ses yapmıyorum ki. Kendi ses yapıyor. Bak kapı açıyorum, ses çıkıyor kapıdan ya. Şuralara bakacağım. Hiçbir yerde bir şey de yok ki. Aha bu ne? Bak. Anam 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 anam. Anam anam. Böyle giderse biz var ya <laughs> beş günden sonra yani başaramayacağız, öyle diyeyim size. Gerildim de biraz. Allah. Nereden girdik bu oyuna kardeşim ya? Oyuna odaklandıkça korku, korku şeyini bastırıyormuş, onu fark ettim. Ya ben hiç kıpırdamayacağım arkadaşlar. Eğildik. Eğilip gideceğim abi. Eğiliyorum. Kapı sesi çıkartıyor kanka. Geliyor vallahi geliyor. Lan Allah kahretsin, hiçbir şey yapmıyorum ki kanka ya. Alacak şimdi ya. Gördü ki. Hadi hadi. E hadi eğil, hadi eğil hadi. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz. Başlayamayacağız bile. Bu nedir kanka? iki dakikada kaç kere? dört günümüz gitti yani. Nasıl yapacağım ki ya? Acaba izlesem mi biraz arkadaşlar? Biraz izlesem mi? Ya da yok ya. Kendimiz tecrübe edince daha iyi olur. Oğlum ekranda kan man var lan. Sessiz olma tuşu var mı ya? Bir sessiz yürüme tuşu falan. Karnım mı guruldadı? Bir ses geldi yine. Bu arada şu sesi bir tık arttırayım isterseniz arkadaşlar. Size daha az mı geliyor, çok mu geliyor onu anlayamadığım için. Tamam. Bir yere değmeden. Bak işte. Ben bir şey yapmıyorum ki. Vallahi ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Zor olanı mı seçtik? Ne yaptık kardeşim biz ya? Allah belanı versin senin. Gelecek. Lan tabii ya. Elimde şey var. El feneri var. Işık, ışığı görüyor mu acaba? Geliyor. Geldi. Gördü beni, yine gördü. Allah'ım delireceğim. Kapıyı mı açıyor? Ne yapıyor şu an? Bakamıyorum ki. <laughs> Gitti mi arkadaşlar? Ha gidiyor. Tamam. Ayak sesi geliyor ama. Arkadaşlar çıktım buradan. Allah belanı versin. Kapıyı kapattım.
Gördü ya. Bu kez gördü. Daha da gitmesini beklemek lazımdı o zaman. Dur ya, hiç elimi falan şey kullanmayacağım. The last day diyor. Son günün. Son günümse kardeşim kusura bakma da ben buradan çıkamam. Son günüm olamaz yani. Sen bana üç beş gün ekle. Yapacak bir şey yok. Acemiyiz, öyle düşün. Ya ben bu oyunu dedim bir bölümde bitiririm herhalde de. Bak hiçbir şey, şey yapmıyorum. Direkt çıkıyorum. Anam anam anam. Nereye gitsem karşıma çıkıyor kardeşim bu ya. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim şu anda, yemin ediyorum. Ne oldu? Günümüz bitti. Motor sesi var etrafta. Testörüm araba sesiymiş, araba sesiymiş. Aha. Nene arabanın içinde. Bay bay diyor. Oğlum beni ezecek mi arabayla? Saçmalamasın. <laughs> Vallahi arabayla ezdi beni nene. Game over. Oyun bitti. Bir daha başlayacağız. Bir daha başlayacağız. Ama abartılı. Bu kadar olmaması lazım. Kolay mı yapsam acaba? Biraz kolay yapayım bence. Biraz kolay yapayım. Yoksa böyle olacak gibi değil yani. Şurayı da geçeceğim. Tamam. Hemen E S C'ye bastım. Aynen birinci günden başlattı. Şimdi kolay yaptığımız için biraz daha rahat olacağımızı düşünüyorum. Ha, o da olmazsa kolayın da daha düşüğü vardı. O neydi bilmiyorum. Çok daha kolay falan gibi bir şeydi herhalde. Kitap var. Ben ilk önce şu ama hemen gelme kanka. Bir bırak nefes alalım ya. Kitap var. Kitap yok. I see you. Seni görebiliyorum diyor. Görebiliyorsa geliyor mu? Bak ses çıktı. Kapının sesi geliyor. Ayak sesini alıyorum. Işı, ışıktan mı acaba? Vallahi bilmiyorum ki ya. Kıpırdamayacağım. Şöyle durdum. Hayır, bu odaya girmedi. Buralarda ama bu odaya girmedi arkadaşlar. Face alıyorum. Lan ses yapıyor. Geliyor mu yoksa? Tamam. Lan orada. Orada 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 orada. Görmedin ya kanka. Evet evet görmedi. Görseydi ya da görmüş de olabilir. Ne yapıyorsun? Git artık ha. Ne biçim sesler çıkartıyorsun? Midenden mi çıkıyor sesler? Ne oluyor? Uzun bir süre bekleyeceğim abi. Uzun bir süre bekleyeceğim. Çünkü yakında geziyor yine yani. Tamam artık herhalde çıkabiliriz. Uzun bir süredir bekliyorum. Yavaş yavaş. Sola... Ah, kapan var. Bahsettiği kapan olmalı arkadaşlar. Bahsettiği kapan o olmalı. Onlara tutulursak yani şey olursa geliyor mu? Burada biraz bir Biraz bir dinleneyim arkadaşlar. Yani artık bir şeyler yapmam lazım ya. Kardeşim elimi yıkayayım diyeceğim. Kanlı su akıyor buradan. Ne saçma sapan şeyler. Aşağı mı ineyim? Aşağıda olabilir mi acaba? Aa, anam bir şey düşürdüm. Arkadaşlar bittik. Aa, her şeyi düşürüyorum şu an. Yemin ediyorum her şeyi düşürüyorum. Şuraya girebiliyor muyum? Girdim. Gelecek. Çok ses çıkarttım çünkü. Ne demiştim? Ne demiştim? Gelecek işte. Ayak sesi yaklaşıyor. Kıpırdamıyorum şu anda. Sağımda. Git buradan. Kardeşim git buradan. Anlayabildiğim kadarıyla sesin çıktığı yere hemen geliyor. O yüzden hani bir ses çıkartırsak oradan acilen uzaklaşmamız gerekecek yani. Şimdilik kaldım yine de o ses çıkartıyor kanka. Ben de gidip onu mu balyozla döveyim o zaman yani.
Yok ya. Allah Allah.
Bu böyle bir şey mi kardeşim? Anlamadım. Ayak sesi çok yakın. Buradan çıkamam şu an. Tamam tamam. Şu an sakin gibi. Şu kapı Açılıyor mudur acaba? Çok... Aha! Bittik. Ulan nereye dokunsam ses çıkıyor zaten. Ne saçma bir oyunsun sen. Çıkışa dair hiçbir fikrim yok. Hala yok. Elimde herhangi bir şey yok çıkışa dair. Anahtar yok. Ne bileyim bir şey yok. Burada değilsin. Burada olma lütfen. Geliyor. Böyle kıpırdamadan bekleyeceğim. Orada. Orada çok yakın müzik sesi geliyor. Durursa yanımda bilin ki beni görmüş arkadaşlar. Yanımda durursa arkamda, sağımda, solumda. Nasıl uzaklaştı? Aha, ödüm koptu. Ulan jumpscare yemedik, bizi yakalamadı ama geçişinden korktum. Bir gitsin oradan, bir çıksın yine bu. Sağdaki oda açılmıyor. Oraya bir daha dokunmayacağım da bu aşağıda kaldı ya. Kanka geziyorsun buralarda. Yani şu an ben hareket edince hareket etmeye başlıyor ya. Çok saçma. Bu oyun muhtemelen böyle oynanmıyordur arkadaşlar ama hakkınızı helal edin. <laughs> Çıkayım mı artık? Ya ben hareket ediyorum. Sen harekete geçiyorsun kanka ya. Hızlı koşu falan da yok. Orada oğlum bu. Bu vallahi orada ya. Sağa nasıl geçeceğim ben? Lan burası mutfak. Tamam. Geliyor. Kendi kendine ses çıkartıyor. Beni yakalıyor ya. Yoksa ben duvarda tablo vardı, onu mu düşürdüm? Aha gülüyor. Gördü beni. Gitti. Günümüz hiç oldu. Vallahi günümüz hiç oldu ya. O kadar da aşağı inmiştik. Neyse kurtar beni bu dertten hadi. Yap hadi yap şovunu. Aa yapmadı. Yapmadı. Yine fark edememiş. Ya sen körsün ya bu arada. Vallahi körsün. Kocaman masanın altındayım yani. Tamam oradan gittiyse fırsat bu fırsat mı? Aynen. Yukarıya geri çıktım arkadaşlar. Yine tablo mablo ne varsa düşürdüm. Burası neresi? Bu ne? Anam! Ödüm koptu. Öldüm mü? Tuzağa mı düşürdü beni? Ne yaptı? Oğlum kendi kendimizi öldürdük ya bu sefer de. Saçmalık. Harbiden diyorum saçmalık. Yukarıda bir şey var ama bence. Yukarıda kesin bir şey var. Adım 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 adım. O burada yokken. Bu burada mıydı ya? Bak her şeyde ses çıkıyor. Ben anlamadım ki kardeşim. Burası. Lan buraya düştüm. Yemin ediyorum buraya düştüm. Bu ne? Demir var. Ha gelirse diye. I need a hammer.
İngilizceniz nasıl?
I need hammer mı?
Bilmiyor.
Nasıl yani? O da buralarda geziyor. Gördü beni. Aa öldüm ben. Sesten anlaşılıyor öldüğüm, biliyor musun? Onunla hiç göz göze gelmememiz mi gerekiyor acaba? Yo, ses gitti. Canlar ben şimdi çeviriden baktım. I need hammer ya da hammer bilmiyorum. Çekiç, çekice ihtiyaç var gibi bir seçenek. Special key. I need special key. Spesiyel anahtara ihtiyacım var diyor. Ben niye buraya geri girdim? Aha. Tamam ses yakınlaşıyordu. Yukarıya çıkıyor. Bu sefer kesin yukarıya çıkıyor. Abicim bir gider misin ya? Burayla bir ilgimiz yok. Bununla yok. Zıplayamıyoruz. İnmek zorundayım çünkü yukarıda hiçbir şey yok. Çıkacak karşıma eminim. Tamam. Burada buraya yeni girdik değil mi? Aynen.
Lan bu ne? Bir şey oldu ama arkadaşlar. Bunları bir açayım. Geliyor. Bu iş çok uzadı. Bu, bu iş gerçekten... Anam! Bu ne? Bu ne? Bu beni daha çok korkuttu. Bu onun... Aa adamın... Lan bu babaannenin odası burası herhalde. Dur bakayım. Yok, herhangi bir ses yok. Rahatız. Kitaplar mitaplar var. Şöyle yerler var. Allah! Her yere tuzak koymuş abi ses çıksın diye. Bu ne lan? Painting. Arkadaşlar muhtemelen Allah öldüm. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkamda. Nereye saklanacağım? Nereye geldim ben? Girmiyor da. Gittik ya. Hadi gel hadi gel. Nasıl kaçtım lan? Kaçtım mı? Oha kaçmışım. Kapıyı kapattım ya herhalde o yüzden buraya giremedi. Yo. Yakınımda gibi. Çıkmam lazım artık buradan bence. Şu ne? Sivrisinek sesleri gel. Aha. Aha yeni kapı. Şunu bir kapatayım ben. Çok güzel. Nerelere geldik bilmiyorum şu an ama. Kül tablası mı? Alamıyorum. Empathy ball. Abi Türkçe şey yapaydın. Yarım yamalak İngilizcemizle çeviremiyoruz ki kardeşim ya. Aha burada da bir tane güvercin var. Lan ses çıkartır bu. Açtık güvercini. Güvercinin kafesini açtık. Uç kardeşim sen. Sen uçsana. Yapma. Hafif hafif aşağı daha iniyorum. Su sesi çıktı. Duydunuz. Burası neresi? Hiçbir şey açılmıyor ki kardeşim. Abi ben kaçarım lan herhalde buradan. Yanlışlıkla var ya kaçış yolunu bulduysak müthiş olur canlar. Müthiş olur. Aynen. Aha zıpladım. Nasıl çıkacağım burayı? Yani burada tuşlar yazıyor ama zıplama tuşu yok arkadaşlar. R tuşu varmış. R tuşunun da neye yaradığı çok belirsiz. Keşke zıplama olsaydı. Ben buraya çıkardım yani. Herhalde çıkış kapısı burada bir yerde olmalı da. Bu kadar yolu gelmiştik ne güzel ya. Geri döneceğiz şimdi. Tamam sakin sakin. Problem yok. Burada burada farklı. Aha Allah'ım burası ne? Gizli ama bu, bu kapı kapalı yani. Açılmıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bu da açılmıyor. Yavaş yavaş biz geldiğimiz yolu geri dönelim. İhtiyacımız olan bir şey var mı ona bakacağım. Burası da temiz. Bunu alamıyoruz. An empty bowl diyor. Bunu bakacağım ne demek. Ha arkadaşlar boş bir kase anlamına geliyormuş o. Burası bir şey değil. Cam herhalde buralar da. Tabloyu düşürmeyelim. Biz nereden gelmiştik? Aha. Biz buradan gelmiştik bir saniye. Need hammer. Çekice ihtiyacın var diyor burası burada da. Çekiç yok ki kardeşim. Allah.
Ha bu şey lan, bu odaya biz bir yerden girdik ya biz bu odaya. Ya da benzeri bir odaydı, bilemiyorum. Kafa karıştı. Kafa çok karıştı. Yemin ediyorum buraya geldiğim yeri unuttum ya ben. Nereden geldik oğlum? Tam burasıydı işte. Aynen. Hah burada. Güzel. Şu ne? Allah belanı versin senin. Gelecek şimdi orada önümü kesecek. Burayı bak bir şey daha düşürdüm. Tablo düştü. Yürü git lan buradan. Zıplayamıyorum üstünde. Zıplayabilsem. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bittik. Buraya kadar gelebilir mi acaba? Ayak sesinin uzaklaştığını düşünerekten şöyle eğilince de ses çıkıyor. Aynen. Böyle yavaş yavaş şey çarpma. Bunu kim? Lan geldi bunu yerine mi koydu? Ne egoist bir kadın ya bir de bu. Önüme çıkmasın da aman diyeyim. Burada bir şey var mıydı? Aha farklı bir yere buldum yine. Anam anam anam. Yıktık her yeri yine. Problem değil. Güzel bir yer bulduk yine ama her şeye değince ben hiçbir şey değmeyeyim ya en iyisi. Missing. Kayıp bir şeyler var diyor. <gasps> Arkadaşlar hatırladınız mı? Bir tane parça vardı da bir yerdeydi. Neredeydi ya o parça? Dur kesin düşer çarpsak. Aşağı gidiyoruz. Aha! Lan beni ezdiği yer geliyor. Gelmiyor. Tamam abartıyorsun Burak. Artık abarttığını düşünüyorum ya. Sen hani korkmayacaktın kardeşim. Araba kart. Araba şeyi yok diyor. Abi biraz da arabada vakit geçirdik. Şunu indirdim. on yaptım. Neydi acaba? Aa, sauna mı bu, ne bu? Babaannenin saunası varmış evde. İyiymiş. Bu da iyiymiş. Bu açık kalsın ya. Belki ihtiyacımız olur oraya da ne alaka bilmiyorum. Burada da bir şey bulamadık mı şimdi arkadaşlar biz? Biz bir yerleri geziyoruz, hiçbir şey bulamıyoruz ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Oradan geldik. Burası birbirine bağlanan yollar. Şuraya geri döneceğim. Aynen. Buradan bir yükselelim. Buraya yakın. Buraya yakınsa oradan çıkarım abi. Niye karşılaşayım ki bununla? Aynen. Zil çaldı. Allah, her şeyi birbirine çarptırdık. Şunu mesela bir yere götürmemiz lazım kardeşim. Hah, düş düş. Sen de düş. Anam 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 anam. Hiç beklemiyordum. Allah çarpsın kalbime iniyordu. Ses vermeden çıktı karşıma da. Olmadı. Bir tur daha yapacağım. Bir tur daha etrafı araştıracağım. Abi kaçıncı gündü biliyor musunuz? Üç, üçüncü gündü sanırım. En alta kadar indik. Hiçbir şey bulamadık kardeşim. Hiçbir şey bulamadık. Bu ne mesela? Vida. Vida mı ne lan bu? Bunu nereye götüreceğiz, götüreceğiz yani? Aha. Şunu ben bir açayım. Geliyor. Tamam, ses kesildi. Burada bir yerde. Burada bir yerde de arkadaşlar. Elimdekini nereye götüreceğim ya ben? Yok abi vallahi bu böyle olmayacak.
Buradaymış zaten de. Ben şuradan çıkarım. Tamam, şuradan çıksam karşılaşacağız. Sakin. Onun gittiği yöne doğru gideceğim arkadaşlar. Şuradan çıktı. O sesi burası veriyormuş. Tamam. Problem yok. Sakin. Buraları biliyoruz. Sandığın içinde saklanabiliriz yani. Aynen. Seni görüyorum diyor. Görüyorsan gel hadi. Ben elimde bir şey var değil mi? Aa, geliyor. Gördü mü? Sandığın içinde olduğumu biliyor mu şu an? Seni görüyorum dedi çünkü. Saçma bir görüntülen bu. Geri gitti arkadaşlar. Derin bir derin bir nefes aldım yani ben gerçekten. Aşağıda şu an merdivende. Biraz daha git. Uzaklaşmıyor, geri geldi lan. Göremiyorum ki. Çok karanlık. Tamam, indim. Bu mu? Abi bu olmalıydı ya. Şu odada özel bir şey var da. Neyi nereden alacağız kankam ya? Hamur nerede kanka? Hamur nerede? Sen misin? Aha. Tuzak atmış. Bak sen. Vallahi tuzak atmış. Orada. Tuzağa yakalanıyorduk bu arada, az kalmıştı. Canlar dayanamadım. Gittim araştırdım kardeşim. Şu neydi mesela? Jogwell. Jogwell ne şey işe yarıyormuş o yazmıyor. Bu muhtemelen arabanın bir parçası diye düşünüyorum şu an. Çünkü oyunun mantığı kaçış üzerine ya. Arabayla kaçış varmış. Kapıdan kaçış varmış gibi. Niye ben bakmadım ki? Ya dedim doğal olsun şey olsun da. Aa, bu beni duydu mu? Şeyi bıraktım yere, onun sesine geldi de. Yok, beni yakaladı bu kez. Net yakaladı. Yakalayamadı. <laughs> Vallahi yakalayamadı. Stratejiler. Sessiz ol. Tuzaklara dikkat et. Granny'yi oyala. Bir yere eşya atarak Granny'yi oraya çekebilirsen başka yere bir kaçabilirsin. Silah kullan. Silah ya da dart tüfeğiyle Granny'yi bayıltırsan iki dakika kadar rahat edersin diyor. Gizlenmeyi unutma. Dolaplar, yatak altları, masalar. ChatGPT ile görüşüyorum arkadaşlar bu durumu da. Biz arabanın yerini biliyor muyuz? Biliyoruz kardeşim. Doğru mu? Arabayla kaçış için gereken malzemeleri oraya taşıyalım mı? Akü, anahtar, motor parçaları gerek diyor. Akü, anahtar, motor parçaları. Bu elimdeki muhtemelen bir motor parçası kardeşim. Burayla bir ilgimiz alakamız yok. Ben şimdi bir şekilde aşağıya tekrardan inmem gerek. Tamam. Her şeyi düşürdük. Her zamanki gibi. Anam anam anam. Yok olmuyor ya. Vallahi arkadaşlar. Yani neyse bir, bir tık çözdük yani. Sonunda araştırdık da çözdük. Yoksa yine çözemeyecektik muhtemelen. İsterseniz bu bölümü burada bitirelim. <laughs> Abi bana var ya sakın kızmayın ha arkadaşlar. Böyle yani bilmediğim için böyle oldu. Umarım yine de eğlenebilmişsinizdir arkadaşlar. Bu gibi videoların devam etmesi için aşağıdan like atmayı, nasıl oyunlar oynayabiliriz onu yorumlarda belirtmeyi ve aboneyseniz bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmanız gerçekten önemli. Destek olanlara da çok teşekkür ediyorum. Öpüldünüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.